Arkadaşlar şimdi ben aklıma bir fikir geldi. Şimdi girip e, girip o malzemeleri alıp geliyorum. Fıtı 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 fıtı. Arkadaşlar babam bana PlayStation beş aldı. Şuna bakın. PlayStation beş. Ee, şimdi arkadaşlar bunu ayarlamam için ama şeyini kaybetmesi. P U B G. Aç. <laughs> Allah rahmet eylesin abi. <laughs> Öldü. Neyse bunu boş verelim kablosunu. Şimdi bay öbür malzemeyi getiriyorum. Sokak manyakçı. Tokat manyakçı. Arkadaşlar gereken bir sürü malzeme var yani. Lan örümcek var. Şakaydı. Şimdi üçüncü malzememizi alalım. Aldım. Şimdi sizi cennete göndereceğim. Neden size işlemiyor lan? Mermisi bitmiş ya. Ah, yeni mermi. Eski mermi. Yeni mermimizi alalım. Takalım. Lan ben niye azmıyorum? Hakkın rahmetliğine kavuşacaksın.
Şakayla bu oyuncak. Baksanıza sıkma yeri kırmızı, kıpkırmızı domates bence. Lan atletim gözüküyor. Bakmayın atletime. Bini, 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 bini. Hmm. Arkadaşlar be, sürekli hani Bombardino ile ilgili videolar atıyorum. Ama en sevdiğim karakter Tum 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 sahur. Aslında onlar video sadece. Video. Sadece öyle istedim. Yoksa ben tum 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 sahuru seviyorum. Sevmediklerim. Bombardino krokodilo, bombamino kuzini, re trala, tralalero tralala, li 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 la ri la, tum, dur tum tum sahur değil. Hmm. Trippi truppi troppa tripa. Hayır. Arkadaşlar, bu ne? Bu Tarık'ın en sevdiği bir şey göstereceğim. Çekeyim. Tarık'ın en sevdiği şey Ferit'teki T V. Açayım mı? Yok açmayayım. Şimdilik izlemeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar dördüncü malzememiz. Ben üç yaptım yanlış. Dördüncü malzememiz. Getiriyorum. Üçüncü malzememiz yıkanmış don. Şaka bu değil. Bu ne lan? Deterjan kokuyor bu. <laughs> Çekin şunu be. Oh! Lan oraya çekti, kafama değdi. Neyse.
Bini, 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 bini. Oh. Lan yastık benim. Lan bu yastık durma. Yastık dur bana. Bari sözümü bitirseydim lan. Yastık durmadan beni fırlatıyor. Yeter fırlatma yastık. Yastık yapma. Oh! Oh! Son sözlerini söyle. Lan bu ne işlemiyor? Beni uzaya uç. Ya etki yaratma daha kat. Uçurma üç bin gelsin. Uçurma üç bin seni uçuracağım. Oh! Elimi vurdum. Uçur üç bin. Zaten terlemiştim de ben buraya nasıl sokacağım bunu? Yetişmiyor. Sizi sokayım mı? Sokulmuyor. Şaka. Aa, çalışmıyor. Ben bunu nereye soksam ki? Durun bir dakika. Üçlü prizi getiriyorum. Üçlü prizi alayım da şunu bir takayım da. Ya kumanda git buradan. Beyefendi kumandası. Üçlü prizi aldım. Bakın burada üç tane yer var ya, o yüzden ismi üçlü priz. İnşallah etki yaratmaz. Çalışır mı lan? Arkadaşlar tam takmadım ama çalışıyor mu? Oha çalışıyor. Ama öyle tam ışı, ışığı tam yanmıyor. Yani bu birazcık takıldığını anlamına geliyor. Şurucu üç bin çalışsana. Arkadaşlar vantilatör hızını da ayarlayalım. Yani vantilatör hızını o da ayarlayalım önce bir. Bu ne biçim ses? Aa, gıcır gıcır. Arkadaşlar ara sıra videonun saniyesine de bakıyorum. Evet. Uçurucu üç bin.
Oo, uçuyor. Uçtu. Oo. Lan bu beni uçuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar yardım edin. Ay, uçuruyor beni, uçuruyor arkadaşlar. Yardım edin, yardım, yardım. Arkadaşlar yardım edin, yardım edin, yardım, yardım, yardım. Aa, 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 kapat, kapat. Aa. Sonunda. O küçük bir. Oh. Uçurmayı bıraktı. Oh be. Bir dakika. Oh, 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 oh. Tekme attım. Etkisini bırak. <laughs> Bini, bini, bini. Çiğnesine bir şey sıkıştı. Evet. Elma şeymiş. Elma yedim ya video. Ee, video. Lan saçma oldu. Video şey başlatmadan önce elma yemişti. Kalmış. Sıkışmış, onu çıkardım. Arkadaşlar. Aa, ağzım kaç. La sinekler ayırmışsınmış. Bakın arkadaşlar. Şuraya bak. Aa, kolum kırdım. Kolumu kırdım. Kolumu. Al. Sen bir yürü git, uçurucu uçurucu. Kapattım. Üçlü pilisi. Üçlü pilis. Arkadaşlar PlayStation beşte. Ben şey şunu hani şöyle şeyler oluyor ya. Hani böyle kare şeyler ya da yuvarlak oluyor. İşte onlardan kayboldu. Bunun üç tane yeri var. Çünkü bir tane bundan bir tanesi Atari'ninki. Şey abim Atari almıştı. Evet, elli eskinin durmuş eli ayağı böyle Spider-Man fotoğraflarını Spider-Man düştüm. Tek ayak üstünde durma eğitimi almadım. Arkadaşlar bilgisayarımız. Oha, P U B G kaldırdı Windows yedi. Onu Google'dan oynuyoruz. Google'da bir tane savaş oyunu var. Bakın şu tuş var ya şu. Şu küçük bakın şu. Bu tuş şey bu dürbünü ayarlıyor. Şu tuş sıkıyor.
İki tane silah almak için bu tuşa on kez basacaksınız böyle. on kez basacaksınız ve iki silah geliyor. Ama ikisini aynı anda sıkmak için şöyle yapma. Ama sıkabilmek için böyle yapmanız lazım maalesef. Ama e, karakteri gözü de yorulabiliyor ama. Sıkmak için bir tuşuna basıyorsunuz. Biz öyle ayarladık. Ayarla biz öyle ayarladık. Siz de alırsanız ayarlayabilirsiniz. Biz arkadaşlar. <coughs> Boğazıma bir şey girdi herhalde. Arkadaşlar şey Kahramanmaraş'ta hiçbir tane bile YouTuber yok. Mesela Bayekizler kırk altı var ya, o da e, şey şey onlar da Kahramanmaraş'ta, onlar benim babam, birisi de amcam. Valla karıştırıyorum. Bazen amcama diyorum ki ne diyorum, baba <laughs> diyorum. Ya karıştırıyorum, ikizler ha. İkisinin saçı hastalıktan kel. Ama amcam sebepsiz yere video için ikiz olmaları lazım. O yüzden saçını böyle yapmış amcam da. Ah. Arkadaşlar şey, bu abimin de şaka yaptım. Bu PlayStation beş değil. Bu şey hani bilgisayara bağlıyorsunuz ya. Bizim ayarlarımız gibi az önce gösterdiğim gibi. Bakın şu dürbün, şu da sıkma. İki tuş almak için bunları da on kez basıyorsunuz. Sıkma tuşu bir tuşu. Buna basıyorsunuz bir tuşu. Bir tuşu istediğiniz silah alabiliyorsun. Ama bazı oyunlarda yüz on iki tane silah var. yüz on iki acil. Evde yangın var. yüz on iki acil. Bankada hırsız var. yüz on iki acil. Yaralı var. Aa. yüz on iki deyince bunlar aklıma geliyor. Bini, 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 bini. Arkadaşlar hani Alper Ayar diye bir tane YouTuber vardı ya. İşte o benim abimin arkadaşı, benim de kuzenim sayılır. Ama o benden kaç yaş daha büyük. Arkadaşlar yorumlara yazın doğum günüme kaç ay kaldığını yorumlara yazıyorsunuz. iki A ve Y var. İpucu verelim. Ee, kıyamam size doğumdan. <laughs> Bunu şey telefonda bağlayabiliyorsunuz ama onun için şey bunun özel bir yapımcısının arkadaşı var. İşte ondan küçültüyorsunuz. Şey şarj girişlerini takıyorsunuz.
Tabii biz küçültmedik. Böyle takıyorsunuz. Oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ekranda sağ ve solda çıkan videoları tıklayın. Görüşürüz. Bay bay. Öptüm sizi. Görüşürüz.